Ülkü Hanım bir soru sormuş. Yine bu fitre fidye mevzuyla alakalı iyi bir soru. Şöyle diyor, benim bir kefaret borcu durumum vardı diyor. Sağlık sebebiyle kefaret borcumu tutamıyorum. Yani orucumu tutamıyorum. Diğer oruçlarımı da tutamıyorum. Kefaret borcumun fidyesini de böyle peyderpey ödüyordum ben diyor. Hani 70 lira üzerinden veriyordum. Ta ki geçen hafta Diyanet İşleri Başkanlığı yeni fitre miktarını açıklayana kadar. Biliyorsunuz 130 Türk Lirası oldu. Hocam da değinecektir birazdan. Şimdi ben henüz Ramazan gelmediği için yine 70 TL üzerinden mi ödemeye devam etmeliyim diyor. Yoksa açıklanan meblağ artık açıklanmıştır ve ben 130 TL üzerinden mi devam etmeliyim? Bu konuda bir tereddütüm var. İdris hocama benim adıma sorar mısınız demiş.
Tabii burada aslında kefaretin, yani tutulamayan oruçların 61'in fidyesi ödeniyor.
Evet.
Fidyesi de fitre miktarıdır. Biz fitre miktarını meblağ olarak açıklamayı biz kolaylık olsun diye söylüyoruz. Aslında herkesin ödeyeceği meblağ fidye kişiye göre değişiklik arz eder. Nedir o da? Efendim bir yoksulu doyurmak. Herkesin doyuracağı şey de kendi gıda ihtiyacı günlük neyse ben günlük ortalama ne ile doyuyorsam onu vermektir. Peki öyle olabilir ki kişinin bazen bunun meblağın çok çok üstündedir. O halde çok çok üstünde. Ortalamasını hesap eder verir.
Ama şunu diyemez değil mi?
Fakat
Ben daha altına da doyuyorum diyebilir mi?
o ayrı bir şey. Onda diyebilir belki. Yani mesela ben hesabımı yaptım. Efendim gerçekten ben bir simit, efendim bir çay. Efendim o zaman ne yapacak? Akşam iftar için öyle, sahur için de öyle. O zaman iki simit, iki çay hesabında yapıyorum. Böyledir, normalim de böyledir. Ben bütün efendim gıda ihtiyacımı böyle karşılıyorum da diyebilir bir insan.
Yoktur herhalde.
Yani böyle de değildir. Onun için daha altı olmaması için biz işte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın efendim fitre veya fidye için naslarda, yani hadislerde geçen o şeylere ne yapıyoruz? Hesabını yaparak bugün bir de efendim gerçekten de bir insanın ortalama gıda gideri nedir diye yıllık Ramazan'dan Ramazan'a biz bir açıklama yapıyoruz. Yani bu söylenen 130 meselesi Ramazan için yapılmış bir açıklamadır. Eğer Ramazan'a kadar fidyesini böyle vermeye ve gerçekten asgari gıda gideri de 70'e tekabül ediyorsa bir kişi 70'ten de ödemeye devam edebilir. Ramazan'dan sonra da artık güncel duruma geçecektir. Yani bu rakam Ramazan'daki sadakayı fıtır içindir. O da asgaridir. Evet.